Meydan sizindir, meydanınız mübarek olsun. Hazreti Allah birliğinden ayırmasın. Daima işinizde asan eylesin. Bismillah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahul hamd. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Çek kateri ben gelirim peşine, Ali meydanına da varalım hele. Merhametin yok mu da gözün yaşına, pire bağlı olup da duralım hele. Allah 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 da duralım hele. Allah birliğine de varalım hele. Ey müminler gerçekte pirler merhaba, ey rahberler gerçekte erler merhaba, hazır postlar hazır da yerler merhaba, zakirler sazları da kuralım hele. Allah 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 da kuralım hele. Allah birliğine de varalım hele. Aşk ile perişan da Davut suları, muhabbeti baldır kendisi Ali. Muhabbeti baldır da kendisi arı. Hazreti Ali'nin de sır zülfükarı, inkarın boynuna da vuralım hele. Hazreti Ali'nin de sır zülfükarı, inkarın boynuna da vuralım hele. Allah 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 da vuralım hele. Allah birliğine de erelim hele. Allah Allah, Allah Allah, akşamlar hayır ola, şerler def ola, müminler saf ola. Hazreti Allah birliğinden ayırmasın, şefaati Resul'dan mahrum etmesin. Devletimizi payidar etsin, kılıcını keskin etsin, ordularımızı muzaffer eylesin, düşmanlarını kahretsin. Gerçeğe hü mümine ya Ali.